E, Erdal abi siz e, Bergen cinayetinin failini oynuyorsunuz filmde. Adı asla geçmiyor. Bu da filmin e, muhteşem özelliklerinden bir tanesi.
Evet, güzel güzel türüklerinden bir tane.
Çünkü benim izleyici olarak filmden anladığım şu ki e, failin adının geçmemesinin sebebi şu. Fail aslında bu topraklardaki binlerce kadın cinayeti failinin Bergen hikayesindeki sureti.
Evet, aynen evet. Öyle. Ya biz hepimizin kendi içerisinde fark etmeden, bunun altını çizerek söylüyorum yani. Fark etmeden ataerkil yapı içerisindeki eğitimimizden kaynaklı e, karşı cinse e, zaman zaman aşırı e, manipülatif davranışlarımız olmuştur. Bunu hepimiz yapmışızdır. Benim arzu ettiğim bu konu içerisinde tatlı bir günah çıkartmak, bunu görüp bunu fark edip fark ettirmeyi amaçlamakta.
Evet.
Ee, e, keza bunu Alper, e, e, Caner ve Mehmet'le de konuştuğumuz zaman e, ortak paydamız bu oldu bizim. E, o yüzden sanırım bizden çıkan bir şey olduğu için çok da empatiyi sağladığına inanıyorum.
Farah, bu psikolojik şiddet meselesinde ben de yani Erdal abinin söylediği gibi maalesef yaşadığımız toplumda erkek erkeğin yetiştirilme biçimindeki sakatlık bu galiba.
Evet.
Bu psikolojik şiddet böyle ya aman ya yani işte insan şey bir saçma bir şekilde ve berbat bir şekilde gerekçelendiriliyor ve doğru düzgün hiçbirimiz öz eleştiri yap, yapamadığımız
E, fark edilmiyor. Evet, öyle değil. Evet.
Evet.
için bu sonunda böyle bir kabusa, vahşete de dönüşebiliyor. No, ne yazık ki normalleştiğine şahit olabiliriz ama filmde bu çok önemli vurgulanmış.
Evet.
Evet.
Biz merak ettik mesela, Ayça ile oturduk. Mor Çatı'da bunun tanımı var. Yani he- hepsinin tanımı var. Şiddet türlerinin tanımı var. Ve şey yani orada fark ettiğimiz şey, aa e, bunu ben yaşadım, bunu sen yaşadın, bunu o yaşadı.
Tabii, tabii.
E, nasıl yani bunların hepsi gerçekten o muymuş? İşte geçen gün hani gayet benim arkadaşımla konuşuyorum. E, diyor ki e, tamam da işte bunu ama herkes yapıyor diyor. Yani atıyorum ilişkisinde olan bir şey. Öyle değil işte, herkes yapıyor diyerek o, tamam değil bunlar.
Tabii. Filmde görüyoruz ama bunu işte. Yani Erdal abi o kadar müthiş o duyguyu vermiş ki.
Ya mesela şey de bu, bu işte şey algıları da işte erkek adam işte çok severse peşinden koşar. Öyle değil, öyle peşinden koşulamaz. İşte her gün çiçek bırakmak, her gün. Ya bir kere bıraktığın zaman oradan eğer ki hayır cevabı geldiyse gitmelisin. O her güne dönüyorsa ve kadının rızası isteği yoksa o şiddet türüdür.
O bir şiddet.
Yani bunun nezaket altında toplumsal olarak algılar da çok farklı bununla ilgili.
Bu duygunun filmde e, Bergen'i nasıl manipüle edildiğini çok net görüyoruz değil mi? Tam bu söylediğin çiçek örneğini gördüm. Filmde var da oradan hatırladım şimdi.
Evet, evet.
Mezarlığa geliyor, oraya geliyor.
Aslında hani çok çok enteresan.
Hala güllere inanmak istiyorum diyen bir e, direnişçi var aslında <laughs> orada yani.
Ya.
Evet.
Ee, Erdal abi nasıl hissettiniz? Sizin oynadığınız rol de çok zor. Dediğiniz gibi çok...
Vallahi hayatımda yani yaptığım bir iş karşısında yiyeceğim küfürden bu kadar hoşlanacağım aklıma gelmezdi açıkçası yani.
<laughs> Ne güzel tanımladın.
Yani e, öyle ki hani e, küfrediyorlar ama ondan sonra ah be abi neden böyle bir şey yaptın, neden böyle bir şey yaptığına evriliyor. Bu çok güzel bir şey yani.
Filmden insanlar çıktıktan sonra ne hissetsin isterdiniz?
Bir dursun düşünsünler yani. Bir kendilerini küçük bir hani böyle geri dönüş yapsınlar ve bir değerlendirsinler isterim açıkçası ki bu da büyük bir ihtimalle e, bolca yapılıyor.
Çok. Farah?
Ben de kesinlikle bunu isterdim. Mesela bir arkadaşıma işte o tansiyon düşen arkadaşıma şey sordum. Bu film o zaman olsaydı ve sen bunu izleseydin, sence bir şey açar mıydı sende? Bir, bir şey uyandırır mıydı dedim.
Hmm.
Gerçekten uyandırır dedi. Çünkü çok, yani çok etkileniyor. Özellikle öyle bir ilişki. O fiziksel şiddet olmayabilir ama o kadar hani o, o, o konuda fiziksel şiddet yoktu belki ama a, yani bazı şeylerin sonuçları çok büyük olabiliyor. Hayat yıkımları olabiliyor.
Ee, şey sen anlatıyordun, kestim ben başında. Bergen senin önüne nasıl geldi? Yani o teklif nasıl geldi? Hayatına bu filmle ilgili ilk fikirle nasıl karşılaştın?
Te- Ağustos, Temmuz öyle bir şey. Ben de ameliyat olmuştum biliyorsun parmağımı.
Hmm.
E, yani okudum, yani çok şaşırdım. Çünkü hani hep duydum hani Bergen filmi yapılacak, yapılacak, yapılacak ve ondan önce gerçekten Mayıs ayında Ayça dedi ki ya ne güzel olur sen Bergen olsan dedi. Dedim ki ne alakası var yani hani zaten o sıra işte Masumlar Apartmanı'ndaydım falan.
Evet.
Sonra gerçekten teklif gelmeden iki gün önce o zaman beraber beraberdik işte bir arkadaşıma dedi ki Bergen dedi olsan sen dedi. Dedim ki ne alakası var? Herkes benden önce hissetti gibi sanki. Ve döndü dolaştı gerçekten bir şekilde ben dedim nasıl olacak acaba dedim. Şeyden korktum ben de o ajitasyon kısmının nasıl yapılacağından korktum. Sonra o senaryo toplantısıyla beraber o korkularım da geçti. Ee, şarkı kısımları nasıl yapılacaktı? Çok kendine has bir ses, onu nasıl e, işleyecektik? Ama orada da işte, e, işte Jazz Kulüp, Feyman Jazz Kulüp'ten çıkıyor ve o sesin de bir yolculuğu olduğunu gördüm.
Dur onu soracağım. Erdal
Ha tamam.
O inan, inanılmaz o, o iş.
abi size nasıl geldi? Onları soracağım. Onlar yani filmin müthiş alameti farikalarından.
O iş. Ha, bir karakteri yaratı taşıyabilirsin de yani o, bu, bunu notada nasıl taşırsın? O yani çok düşünülmüş başlar çok hazır diye.
Film size nasıl geldi? Ve siz ilk karşılaştığınızda tekste ne yaptınız?
Ya tabii oynamak istemiyorsunuz böyle işleri. Yani hani e, hep ka- kaçtığımız, e, aslında hep içimize attığımız ve görmezden geldiğimiz taraflarımız, e, hem cinsimizin bu taraflar. E, ben istemedim. İstemem sebebim de orada biraz önce açıkladığım gibi yani en ufak bir empati duyulmasını ben çok hoş karşılayamazdım. Projeye zarar verirdi. Ama e, Mine Hanım dedi ki ısrar ediyorum dedi ya. Bu böyle olacak dedim. Mine Hanım emin misiniz? Eminim ben dedi. E ondan sonra iş daha da zordu tabii yani. Pasif agresif bir durum var ortada. Yani bunu çıkartmanız gerekiyor. Şiddeti çok kolay çıkartabilirsiniz ama pasif agresif bir durumu, bu manipülasyonları çıkartmak bir takım işiydi açıkçası. E, çünkü siz bir şey hissedebilirsiniz ama öyle görünmeyebilir yani. E, o yüzden mutlak itaat ve güvenle olabilecek bir işti. Yani o konuda da hem Farah hem ben, diğer oyuncu Nergis keza, Ali keza, yani e, onlarla beraber
Ya Tilbe, Tilbe abla, Tilbe Saran.
Tilbe Hanım.
Tilbe zaten hani e, yanında durmak bile yetiyor insana yani. Hani öyle bir ortamda Aksi kaçınılmazdı.